Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bir kedinin <laughs> bir 24 saatini çekeceğim sizlerle birlikte. Bu benim kedim Hami. <laughs> Kendisi şu an yalanıyor, değil mi? Değil mi bal gözlüm? Değil mi? Şimdi ben onu şey yapacağım. Camın önüne koyacağım arkadaşlar. Göstereyim. Tam şuraya koyacağım. Bir saniye. Çok ağır. Oğlum camı seyret bakalım. Camı seyrederken onu çekeceğiz biz de. Yay. Çok tatlısın ya. Yerim seni, yerim. Arkadaşlar bu kedinin cinsini sorarsanız Exotic Short Hair. Bunu almanızı tavsiye ederim. Ama sıkıntı çekiyorsunuz. Yani nasıl desem burun kanalları tıkalı oluyor. Yani dar oluyor. Mini minnacık oluyor. O yüzden kısırlaştırma yapılırken dikişsiz ameliyat getirmesi sağlanabilir. Yani belki düzelir, belki düzelmez. İki tane umut var. Çok tatlı. Tipine de bakın hele. Bu benim kedim. Miyav miyav miyav. <laughs> Size şimdi bir şey göstereceğim. Bir saniye. Oğlum gel. Hoppa. Aldım. Hoppa aldım. Geldim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Hami. Kedimin adı bu arada. Hami'nin ayağı bakın ne oluyor. Göstereyim sizlere. Açıyor arkadaşlar, açıyor. Böyle ortasına böyle yapınca kedinizin ayağı açılır. Siz de bunu böyle okşayabilirsiniz. Değil mi Hamiş? Değil mi pamuğum benim? Değil mi? <laughs> Oh, uçtu kedi. <laughs> Evet, şimdi onu biraz oltasıyla oynatalım arkadaşlar. Oltası nerede ki? Acaba, acaba, acaba. Oltası vardı. Benim Hami'nin. Kim bilir nerede? Şimdi. Neyse, sopayla oynatalım. Gel. Zıplatacağım Hami'yi şimdi arkadaşlar. Hazırlanın. Bakın orada.
<laughs> Gördünüz mü? Tamam, bu kadarlık yeter. Şimdi oynatalım onu biraz. Orada arkadaşlar. Arada sırada hopluyor orada. Neyse, onu oynatacağız şimdi. <laughs> Ay, kameraya bir şeyler oldu ya. Hadi Hami. Hadi bak. Lan gelsene. Ya arkadaşlar şuna bakın, orada duruyor ya. Neyse, belki o bununla oynamayacak ama faresiyle oynar. Ben eminim. Bakın şimdi. Bak ben nasıl da bildim. Nerede o şimdi? Orada.